Arkadaşlar, bugün size dışarıdaki seli göstereceğim. Gök gürlüyor. Yağmur şakır şakır yağıyor. Yerler su. Kaldırımlar su. Yağmur çok kötü yağıyor. He, evi bir yıldırım çakıyor. Ödüm patlıyor. Ben şöyle koysam. Ben şöyle kapatayım. Ha, arkadaşlar böyle daha iyi oluyor. Bakın böyle daha iyi görüyorsunuz. Aşağıyı görüyorsunuz. Ben okuldan gelirken burası daha fenaydı. İşte anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bir tane şakır şakır akıyor. Şakır şakır. Arkadaşlar yıldırım çarptı, gördünüz mü? Oraya geri alıp izleyebilirsiniz. Siz böyle dışarıyı izleyin. Burayı izleyin. Arkadaşlar
Emir, kitap okumaya başla.
Herkes dışarı çıkıyor. Şurada insanlar var. Şuradan insan bakıyor. Şu altta. Şurada insanlar var. Herkes video çekiyor. Herkes video çekiyor. YouTube videosu değil de normal video çekiyorlar. Ben YouTube videosu çekiyorum. Arkadaşlar yağmur şakır. Oo arkadaşlar bugün kar yağar. Daha da hızlandı. Bugün kar yağar arkadaşlar. Kar. Oo arkadaşlar. Nasıl oluyor görüyor musunuz? Camı açsak nasıl olur acaba? Arkadaşlar sel basıyor. Oo. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Maalesef selden kurtulamayız. En fazla memlekete gideriz. <gasps> Yine gök gürledi arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum çünkü tırsmaya başladım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimler için yorum atmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.